3, 2, 1.
3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Emir bitiremedin anne.
Uy. Arkadaşlar Armutlu'dayız. Tatil için geldik. Işığımız gitti şu an. Tatil için buradayız ve burada bir akşam vlog çekelim dedik. Hem Armutlu'yu çok soran arkadaşlar var.
Anne parka da gitti. Kirpi var, kirpi var.
Fa Nerede?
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 Efe. Action yaratıyor.
Parka.
Ee, şimdi Armutlu Tatil Köyü'nü size, İhlas Armutlu Tatil Köyü'nü size birazcık tanıtacağız.
Parka gitti.
Tamam gideceğiz aşkım. Geçen senelerde göstermiştik ama bu sene daha kapsamlı göstermeye çalışacağız. Hadi bakalım akşam var var yeni bir şeyler de var.
Yeni şeyler de var onları da gösterelim. Yeni bir şeyler de var.
Akşam vlog başlasın. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Parka.
Efe, sen nereye anne?
Ben sahilden gidiyorum.
Gel buraya ya.
Koş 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 koş. Bak senden önce koştu gördün mü?
Bak Emre bak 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 kaçtı. Allah rüya da gitti.
Nerede?
Rüzgar yok arkadaşlar uyuyor.
Aa.
O yüzden biz
Ya Rüzgar.
Rüzgar da olmalıydı şu an.
uyudu. Kuzucuk dayanamadı çok fazla yüzdü.
Ah kalbim.
Ya. Ne yapıyorsun Efe?
Efe anneciğim onu acaba nereye <laughs> gidiyorsun? Gel buraya. Orada mı?
Anam gitti. Hadi Efe gel merkeze gidelim.
Hadi gidelim hadi gidelim.
Nereye? Nereye?
Efe.
Niye koşuyorsun sen evladım?
Efe?
Efe?
Efe nerede?
Efe?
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 Yine tersine yürüyorsunuz. Bu tarafa değil o tarafa gideceğiz.
Bu taraf, bu taraf. İlk önce Derya Allah aşkına şuraya bir gidelim. Şurada bir şey var. Yeni bir etkinlik var. Bir onu bir görelim.
Dondurma alalım.
Gel, gel bir bakalım. Emir gel şuradaki yere bakalım. Topa bakacağız. Koş. Ver ama tutayım.
Ne topu abla? Nerede?
Bak, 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 bak. İçine biniyorlar.
Ben de binebilir miyim?
Şeffaf top.
Hani? Aa gördüm.
Gel, gel bakalım gel.
Ben bindim.
Belki alırlar ya.
Seni almazlar Başak.
Boyun bak rüyayla aynı hemen hemen alırlar.
Allah bak birisi biniyor, bak birisi. Gelin şuradan tutalım. Allah Allah.
Ne oldu? Kim düştü?
Toptaki kişi düştü. İndirelim onları.
Emir'i istersen tramboline sokalım.
Onlar ona bindiğinde Emir'e onu bir koyalım. Tamam.
Tamam. Bayağı sıra var ama.
Emine dans.
Ya biz tramboline gidiyoruz. Sen sıranı sakın verme kimseye.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim biz de tramboline.
Tramboline binelim hadi bakalım. Evet, buraya gel ayakkabılarını çıkartalım senin. Ay pardon. Heh. Hadi bakalım. Gel çak bir tane çak. Çak. Çak.
Buraya ben oraya. Zıpla oraya.
Allah alıp başı gittiler.
Yalan şuna
Oy.
Bitti mi?
Aa, Rüyada binemedi.
Evet evet.
Rüya şimdi biniyor.
Hadi gelin bakalım. İlk sıra rüyada. Rüya transta gibi.
Allah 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 Allah. Hop.
Efe de hala sırada bekliyor burada. Emir sen binecek mi? He?
Hayır.
Binmeyecek mi? Rüya iniyor.
Hadi gel. Abla 10 liran var mı? Ben 50 lira versin. Şu çocuğa ver 10 lira.
Hani aşağıda
Gel bakalım Efe Bey. Anne?
yuvarlana yuvarlana çat çut sesleri geliyor muydu benim?
Hayır.
Ben teyzeciğim.
Yorum yapalım bakın beğendiniz mi?
Beğendik ama yuvarlana yuvarlana gidiyorum ben.
Sen beğendin mi?
Beğendim ama sürekli düştüğün için çat çut tokat atarmışsın gibi ses geliyor.
Şaka.
Bilmiyorum.
Anneciğim bugün Luna Park'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi dondurma mı alıyoruz?
Dondurma alacakmış.
Tamam hadi. Herkes neli yiyecek karar versin. Başak hayırdır uyku mu geldi?
Benimkinin ne olduğunu çoğu kişi biliyordur.
Ben bilmiyorum ne?
Tamam bekle.
Sütlü.
Hayır.
Ne?
Sütlü ve şirinli.
Şirinli. Herkes ne yiyeceğini karar versin.
Evet verecekler. Şimdi bakalım ben de söyleyeceğim.
Teyze şu ne?
Ha?
Mavi bak şirinli burada var.
Efe neyini istiyorsun?
Bu ne?
Kırık çikolata parçaları var içinde sade aslında.
Ne diyeceğim? Bu Magnum'un beyazı var ya onun içi gibi mi?
Sanırım olabilir hiç bilmiyorum.
Ama ben eee, mavi bir de bir de süt.
Söyle. İtalyan karameli. Tamam normal sade. E, kapta mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Bekle.
Hepsinden iki top. Kapta üst top sade.
Şimdi bir tane kapta vanilya ve e, İtalyan karameli rica edeceğiz.
Ama Arıyor.
Sadece Oreo'lu mu istiyorsun? Tamam Oreo'lu. Al bakalım.
Peçetesini kullanmıyorum.
Afiyet olsun.
Peçetesini atacağım.
Kapta iki top sade rica edeceğiz. Buyurunuz.
Afiyet olsun. Abiyle otur annem sen orada bekleyin.
Başak sen?
Bal badem çilek istiyorum.
Afiyet olsun.
Bal bademli çilek. Güzel olur.
Çok olacakmış top.
Yok.
Bal, badem, çilek, damla sakızı, vişne,
Bitiremem ya.
Sen beş toplu
kiraz.
Her şeyden, her şeyden, her şeyden, her şeyden everything.
bitirirsin numara yapma şimdi.
Uçak da aldı gidiyor.
Ne var içinde?
Otur otur buyur buyur.
Derya sen? Senin bir tane kapta damla sakızı.
Tamam. Benimki çok güzel. Abla sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Birazdan Luna Park kapanıyor olabilir. Koşmamız lazım.
Ne?
Yoksa yetişemem.
Şaka mı yapıyorsun?
Bak saate.
Hadi çocuklar hızlı hızlı çabuk. Hızlıymış hızlı davranalım hadi. O kadar da hızlı değil mi?
Bir yavaş ol. O kadar yavaş ha.
İyi akşamlar.
Ne ara kucağına aldın?
Emir yorulmuş.
Efendim? Senin kucağına ben gelemem annem. Koş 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 koş. <laughs> Acaba Luna Park kapandı mı?
Yok yok ya.
Ha?
Kapanamaz.
Hani sesler?
Olamaz.
Zıpla zıpla zıpla.
Efe gerçekten futbol sahası bomboş ha.
Keşke yanımıza top olsaydı.
Mahalle maçı yapardık burada. <laughs> Rüya kaç şeye bineceğim bir hesapla bana söyle.
Gondola binelim.
Hayatta binmem. Ben ona yemin ederim hayatta binmem. Dört şey. Salıncak, kanguru, roller coaster.
Ben 10 tane bilet alıyorum.
Tamam.
Öne öne. Emir öyle bilemezsin.
Hadi trene binelim. Sen kimle bineceksin? Teyzeyle mi benle mi? Efe'yle mi? Teyzeyle.
Teyzeyle mi? Tamam gel.
Hadi.
Beraber binelim.
Ben kimle bineceğim?
Benle.
Ben buradan tek.
Ana, ben anacığımla bineceğim.
Tamam hadi benle bin.
Gel kemerini bağlayayım. Öyle değil anneciğim gel.
Hı.
Bekle.
Anne, ben bunun taktiğini biliyorum.
Hı.
Böyle sıkı sıkı tutunacağım, böyle bekleyeceğim.
Peki ben bununla nasıl video çekeceğim? Ha?
Tamam, telefon düşer büyük ihtimal. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Ben saçına dikkat et. Emir korkuyorum. Çok fena. Emir iyi misin?
Allah ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah!
Öldüm öldüm ya.
Geliyor.
Heh. İyi.
Öyle.
İyi misin?
Aydınlandım bir anda.
İyi misiniz?
Bacağım sıkıştı kenarda.
Anne. Anne.
Efendim?
Burada bırakıyorum.
Hadi gel hadi kalk iniyoruz.
Gel bakalım hadi.
Dikkat edin. Sakin olun.
Allah gel Emir. Ay Emir hiç korkma.
Hayır.
Aslan ya hiç korkmadı.
Emir buradan.
Gel buradan çıkacağım.
Buradan gel. Gel hadi gel.
Gondola biniyoruz değil mi?
Hayır.
Ay hadi gel.
Rüya kanguruya binmek istiyormuş.
Ya sen geçin hadi. Heh.
Efe binecek mi?
Ben kanguruya binmeyeceğim.
Başak.
Emir?
Prezidans binecek mi?
Binerim.
Al.
Ben binmem. Bin.
Ben binemem valla.
Ben de binmem. Ben binmem.
Başım olmaz ya.
Gondola tek başına bineceğim.
Anne, anne.
Yok. Ben, ben hayatta binmem.
Efendim?
Anne kaç
Hangisine? Ona mı binmek istedin? Tamam.
Almazlar zaten.
Neyi?
Oraya, şuraya.
Prezidansa mı bineceksin?
Hayır ya almazlar ki o yüzden rahatım.
Ya sen ben kalpten giderim. Sen nasıl bineceksin ya?
Bu, bu çok eğlenceli Efe.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Geç gelmenin faydası müzik yok. Telife takılmayız.
Kalabalık da yok.
Evet, kalabalık da yok.
Gerçekten ben
Doğru diyor. Ama her an bin- bitebilir, burası kapanabilir.
Arkadaşlar bak kalabalık o e, avantajını söyleyeyim anne gel bak avantajını Gel bak.
Hadi gel binelim.
Nereye? Söyle bana. Çarpışan araba mı?
Bak çarpışan arabanın sırası şuraya kadar geliyor bakın.
Normalde. Evet ama şu an hiç yok.
Şu an sıfır kişi.
Koş kardeşim bir şeye biniyor koş. Emir'in bindiğine binecek misin?
Bineyim mi anne?
Ha?
Bineyim mi? Bari Emir'i yalnız bırakmayayım ben de bineceğim.
Sen de mi bineceksin? Tamam git bin o zaman. Emir de Efe de binmek istemiş. Abla keşke sen de binseydin.
Buna değil mi?
He, çok kalır.
Tam benlik benim yaşıma göre.
Çarpışan araba mı? Buna ben de bineceğim.
Anne.
Ne dersin?
Ben süreceğim.
Çok çok tehlikeli olabilirim ama dikkat et.
Gel bakalım. Hoppa. Hadi dostum.
Da bilmedi.
Neye? Kanguruya mı? Kanguruya. Binmeyelim bence çarpışan arabaya binelim.
Nerede binecek?
Bak.
Crazy Dance'a binmek istiyorum.
Kapandı mı?
Aa.
Bitmiş.
Emre beni karıştırma.
Şu an kimse binemez.
Ana kafam.
Yarın binersiniz olur mu? Kapattı abiler. Yapacak bir şey yok. Bak ışıkları söndürdüler.
Anneciğim.
Tamam mı?
Evet çarpışan arabayı da kapatmışlar mıdır?
Yok olmadı.
Hadi koşun koşun soralım hemen. Koş koş koş. Yürü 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 gel abla soralım. Yürüyün bakalım. Bin sen ben kardeşini bindirip getiriyorum.
Soralım bir.
Abla koş koş hadi. Gel bakalım Emir sen buraya bin. Tamam. Başak teyzen nerede? Rüya rengi çok güzelmiş. Geldim geldim tamam.
Bu tarafa otur ben bu tarafa oturayım. Ben sadece direksiyondayım.
Tamam.
Benim
Abla Emir'in yanına otur sen de. Efe. Luna Park'ı kapattık. Vlog çek.
Daha kemer takmayı bilmiyorum. Anne ne yapıyor? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Allah. Çevir. Allah. Yavaş vur kardeşine yavaş. Yavaş vur. Efe hunharca değil oğlum.
Beni bizi de
Dönüyoruz farkında mısınız? Hop. Zıpla.
Ya yürüsene uçtu.
Efe yürü. Başak teyzene.
Selamünaleyküm.
Efe, Efe dikkat et, Efe dikkat et.
Herkese sadece ben mi çarpıyorum?
Geliyor.
Rüya diyor ki anne git.
Of gitti Rüya iyi misin?
Rüya uçuyor.
Allah bacağım gitti. Allah Allah zıplıyorum ya burada.
Bir daha devre geçirdik yalnız. Uy. Uy. Uy.
Ee, bu iş burada biter.
Ana. Ana benim arkadaşlar.
Luna Park'ı kapatırız. Hadi yürü bakalım.
Aa tete de var burada.
Hadi yürü bakalım annişko. Rüya iyi misin?
Niye çıktın ç- çarpışan arabası?
Rü
Ya sen
Kapanmış mı?
Evet annem Luna Park kapandı artık hadi
çıkardın ya.
Hadi gel bakalım gel gel gel.
gidiyoruz.
Şey diyeceğim herkese sadece ben biz çarptık.
Efe bir daha seninle biner miyim?
Annen geçen gün de öyle dedin ve yine bindin.
Asla. Efe asla.
Oğlum Luna Park cidden kapandı.
Bir, bir gecenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Gerçekten Luna Park'ı biz
Gözlerim ağrıyor.
Bayağı zorlu bir gece oldu. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.